Halil Halit Bey, payitahttaki işiniz bitti. Bundan sonra ne dostunuz var ne de hünkârınız. Buradan ihanet etmiş bir hain olarak ayrılacaksınız. Bulgar sarayına sızacaksınız ve bu telsiz telgrafla onların her adımını bize bildireceksiniz. Ağabeyinizin canını almaya dayanacaksınız. Bize ihanet edeceksiniz. Dostlarınıza ihanet edeceksiniz. Tatar, Söğütlü, Nadir Bey, Asaf Emre sizden nefret edecekler. Onlara da mühim vazifeler vereceğim. Lakin evvela bu işin ehemmiyetini anlatacağım onlara. Sizi bulmak isteyecekler. Öldürmek isteyecekler. Yanınıza gelmek isteyecekler. Gelecekler ki Bulgar prensi sizin ona sadık olduğunuza inanacak. Bu bizim sırrımızdır. Unutmayınız. Sır kendi dilinden kalbini saklamaktır.
Sır kendi dilinden kalbini saklamaktır hünkârım.
Bizden koparmak istedikleri vatan toprağıdır. Bizden koparmak istedikleri Şehit Hüdavendigar diyarıdır. Varsay ki sen bir akıncı beysin. Sana müyesser olacak fetihler için bir sır verildi. Sen Tekfur Sarayı'nda çerisin. Arkanda dostlarını bırakacaksın. Öldürmek istediğin abine dost diyeceksin. Devlet de, vatan da, biz de sizden razıyız. Allah da razı olsun. Eğer bir gün şehit düşerseniz.
Varsın vatan haini desinler hünkârım. Siz bir Fatiha okursanız kafidir.
Allah'a emanet olunuz.